Bey.
Evet, çok uğraştırıyorum.
Şey mesela büyüye müyüye inanasım geldi ondan sonra.
Abi karma karışık mesele toplumda kuantum gibi. Yani kuantumda şöyle bir kafa var ya. Ölçümle sen onun kaderini belirliyorsun gibi bir durumu var.
Evet.
Yani o bir şeyler oluyor.
Yani elektron burada olabilir mi? Olabilir. Burada olabilir mi? O da olabilir.
Nasıl bir
<laughs>
<laughs>
ölçüm yaptığına göre aldığın sonuç değişiyor.
Her şey mümkün.
Ölçüm de aslında olayların bir parçasıdır. Gözlem de olayların parçasıdır gibi bir savı, savı var. Yani toplum da böyle bir şey. Çünkü mesela atıyorum eee, kaç kişi birlikte yaşadığına göre de bunu değerlendirebilirsin. Hani öyle bir ölçüm de yapabilirsin. Dersin ki e, şey bu. Bir de e, roller ve seviye denen bir takım olgular var. Bu çok bozuyor insanları. Yani belli işlerin yani insanlar tarafından yapılmaması gerekiyor. Belki. Hani teknoloji tarafından yapılıyor olması gerekiyor.
Doğru. Yani kim çöpleri toplayacak hesabı gibi mi?
E, işte veya belli temel ihtiyaçların karşılanması için bir endişe duyulmaması gerekiyor. Giyinme, barınma, doyurma gibi şeyleri hiç seni düşünmüyorum. E bu da seni bir komünizm, sen komünist misin noktasına götürüyor. Halbuki değil.
Neden biliyor musunuz Volkan Bey? Michael Moore'un bir tane belgeseli var. Şimdi nereye işgal etsem diye size tavsiye ederim. Mesela biz ülke olarak
Ne güzel bir laf bulmuş. Tebrik ediyorum. Güzel isim.
şimdi nereye işgal etsem diye.
Ne güzel.
O da şeyden. Amerika diyor ki işte ya biz Irak'ı işgal ediyoruz bilmem ne yapıyoruz mesela. Şimdi adam şey diyor ya Amerika şu an kötü bir toplum ve Avrupa bizden daha ileride. Ben diyor ki gidiyorum işte Finlandiya'daki eğitim sistemini alayım bakayım ne yapıyorlar işte İtalya'daki işçi haklarını alayım vesaire diye. Bizim gibi ülkeler küçük Amerika yani biz eşit adalet ver, verdiğimiz zaman çok böyle komünist olacağız diye korkuyoruz yani.
Evet.
Mesela bir sağlık hakkı verildiği zaman vay ulan nasıl hani bilmem ne olur böyle bir eşit. Amerika'da öyle mesela. Amerika'nın eğitim sistemi, sağlık sistemi gibi sistemlerin çoğu bütün Avrupa'dan biz dahil kötüdür yani baktığın zaman.
Tabii tabii çok kötü.
Ama süper güç
Biz iyiyiz o konuda.
Biz daha sosyal bir devlettik bu arada.
baktığın zaman. Evet, evet.
Şimdi artık o kadar sosyal değiliz.
İşte o Amerikalaşmazdan oluyor.
Mesela eğitim
Evet.
Amerika'dan ne, ne diyemedim Amerikalaşmaz.
eğitimle ilgili mesela şunu sonuna kadar savunurum.
Amerikalaşmaz.
Yani herkesin okul, herkesin çocuğu aynı okula gitmeli diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Özel okul yasaklanmalı ama bunu
Ya
Evet.
Kesinlikle katılıyorum.
mesela çıkıp biri dediği zaman şey diyor. Ya kardeşim devlet o zaman ideolojisini benim çocuğumun içine koyar.
Komünistsin sen. <laughs>
<laughs> Ben bunu ne yapacağım? Ben eli Suriyelisiyle aynı okulda okumak zorunda mıyım gibi ırkçılığı şeyler olur.
ya özel okul yerine bence evde eğitim falan olur, anladın mı?
Evet.
Yani, yani devlet okulları bence de olmalı.
Eğitim tekil olmalı. Özel devlet de değil. Yani şeyi de tekil olmalı. Yani çok fazla yelpazelenecek bir şey değil eğitim. Temel eğitim denen bir şey var. Yani yüksek okul mertebesinde sen ayrılırsın. Yani lise sonuna kadar herkes total tek bir eğitim alabilir yani.
Ya çocukları küçükken ayırıyoruz abi şey olarak. Yani mesela şeyde o Finlandiya'da da yasakmış özel okul.
Hmm.
Bu en revaçta olan Finlandiya'da değil mi? Hani hep birinci çıkıyor testlerde falan. Orada bir müdüre sormuşlardı. Kadın şey diyordu. Ya diyor hani sen küçükken fakirle zengin aynı okulda okul arkadaşı olduğunu düşünsene diyor. Bu zengin ileride onu aşağılayabilir mi? Benim okul arkadaşım yani.
Tabii canım.
Ama tam küçükken hani bir zümreye ait hissediyor mesela işte.
E tabii işte özel okulda okuyup da bir sürü fancy cep telefonlarıyla yürüyen çocuklarla öbür tarafta böyle misket oynayan
Orada ne oluyor? Aynen. Sen şimdi nasıl bağdaşlık kuracaksın? on sene sonra toplumda.
Abi şey gibi ya.
çocuk arasında çok öbürüne hor görüyorsun o zaman
Başka bir
Evet.
yani.
kabileyle karşılaşmış gibi oluyorsun.
<laughs> Aynen.
Evet evet.
Sen ben Allah geliyor mesela. Herkes şey <laughs> arabayla geliyor herif lan on yedi yaşında, biz böyle otobüs bekliyor. Yani alakasız bir yani insan güruhu.
Evet.
Evet.
Bambaşka.
Biz Anadolu Lisesi bir de hani Anadolu Lisesi bir de başka işte atıyorum meslek lisesi veya e, X lisesi gibi şeyler var.
O çok tehlikeli ya.
Fen lisesi var. Hepsi böyle <laughs> şey gibi, anladın mı, böyle manyak tipler falan.
Evet.
Ben film
Çok
Herkes
Era
ayrıştırıyor birbirinden.
başka abi.
e,
Grup grup başka kabileler gibi yaşıyorsun yani. Ne gereği var ya mantık olarak.
Erasmus'umu Finlandiya'da yapmıştım ben. Yani sene bitimine doğru hocamız şey dedi, gel işte burada staj yap, çalış. Ben inanamıyorum. Ben mi? Falan oluyorum. <laughs> Nasıl ya falan işte. Çünkü bir- herkes var orada.
<laughs> Gel staj yap.
Abi hiç alışmamışsın ki. <laughs> Öyle bir moddasın yani.
<laughs> Nımını sikeyim diye bir korku filmi yapsak mı ya?
Komedi mi ama?
Sadece jump scare abi. Hiçbir şey yok. Nımını sikeyim. Hani sürekli bir şey çıkıyor.
Ama biraz şive komedisi karışık bir şey değil mi?
<laughs> Tabii.
Olabilir, olabilir. Aynen. Sürekli bir yerden ama hani şey, bütün film boyunca en beklenmedik yerden bir şey çıkıyor.
Kutsal damacana var.